Dünya insanı olmak ya da olmamak. Gündemi konu alan yazarlarımıza çok özeniyorum. Sanırım olayların çok hızlı gelişmesi ve yetişemememden ötürü yazılarımda kendi gündemimi genel yaşama bağlama eğilimim oluyor. Ancak bu yazımda son günlerde çok tartışılan, hatta belli bir zamana sınırlanmamış ve yüzyıllardır var olan bir olguya parmak basmak istiyorum. O da insanın sevgisizlik, nefret, ötekileştirme, şiddet ve canavarlaşma yoluyla bir dünya insanı olmasının önüne geçen en büyük engelden, antisemitizmden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de doğmuş, on yaşıma kadar İstanbul'da büyümüş, on altı yaşıma kadar İsrail'de gençliğimi yaşamış, ardından kırk yedi yaşıma kadar İstanbul'da hayatımı sürdürüp ve son beş senedir Barcelona'da yaşayan biriyim ben. Kim miyim? Sosyal kimlik olarak doğuştan bir kadınım. Türk'üm ve Yahudiyim. Sonradan sırasıyla öğretmen, eğitimci, anne, mentor ve benzeri farklı sosyal kimliklere sahip oldum. Bunlara daha birçoğunu ilave edebilirim. Ama kendime asıl tanımlayacağım kimlik olsa olsa bir dünya insanı olmaktır. Salt çok dil konuşuyor olmamdan değil. Dünyanın birçok yerine gitmiş, gezmiş veya yaşamış olmamdan da değil. Bir dünya vatandaşının algısı, tutumu, davranışları ve yaşayış biçimine sahip olduğumu düşündüğümdendir. O halde soruyorum, sizce dünya insanı nasıl biridir? Küresel alana açılmış, dünyaya mal olmuş ve tanınmış biri midir? Bence ondan çok ötedir. Hizmetkar liderlik özelliklerine sahiptir mesela. Kendisi önemli olduğu kadar toplumun diğer bireyleri de değerlidir onun için. Kendinden olan değil sadece. Farklı yaşam, geçmiş, kökler ve inanışa sahip olanları da kıymetli görür. Her canlının bu evrende kusursuz bir yeri ve işlevi olduğuna inanır. Ve eğer onlara destek ve yardım edebilecekse, bunu bütünün hayrına prensibiyle, gönüllülükle, tutkuyla, sevgiyle ve şefkatle yapar. Özetle, dünya insanı olmak çok kültürlü, çok boyutlu ve kendisiyle ve toplumla birleşik, bütünleşik yaşamaktan ibarettir.
Gerçek bir dünya insanı empati becerisi yüksek, kendine ve başkalarına şefkat duygusuyla yaklaşan, kendi ve herkese saf koşulsuz sevgi besleyen, sahip olduklarına ve olmadıklarına şükreden ve olanı çevresiyle paylaşarak zenginlik duygusu yaşamayı seçen biridir. Örneğin, son günlerde antisemitik söylem ve demeçlerle dikkati çeken Kanye West'in bir dünya vatandaşı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, globalleşmiş bir kimliği olduğunu söyleyebiliriz. Ama dünya insanına hitap edecek söylem ve davranıştan yoksun olduğu için bir dünya insanı olması pek mümkün değil kanısındayım. Nefret, husumet veya ötekileştirme gibi nifak tohumları atan sözleri ve sonrasında mental sağlığı ve dengesizliğinin arkasına sığınan duruşuyla nasıl birleştirici, kapsayıcı ve sevgi aşılayıcı bir dünya insanı olabilir ki? Yüzyıllardır toplumların belli kesimine karşı nefret söylemleri hep var olmuştur. Bunun en yaygını antisemitizm olsa gerek. Tarihten bugüne sürüyle toplumlar oluştu, yok oldu. Ne ilginçtir, Yahudi toplumu pogromlara, soykırımlara ve başına gelenlere rağmen yüzyıllardır yok olmadan varlığını sürdürdü. Yahudi toplumu adeta bir günah keçisi gibi sevgisizlik ve insansızlık karanlığının içindeki nefret ve şiddeti kendine çekerek bizlere gerçek sevgi ve şefkatin aydınlığını, gelişmişliğini ve ölümsüzlüğünü temsil ediyor, hatırlatıyor. Olamaz mı? Mark Twain'in bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yayımladığı bir yazı bunları çağrıştırıyor bana. Sözlerinin tonu sesi olmadığı halde çok değişken duygular aksettirdiğini ve hissettirdiğini düşünüyorum. Sizi metni okumaya ve sizde yarattığı duyguları samimiyetle irdelemeye davet ediyorum. İstatistikler doğruysa Yahudiler insan ırkının yalnızca yüzde birini oluşturuyor. Bu, Samanyolu'nun alevleri arasında kaybolmuş, bulanık, loş bir yıldız tozu bulutunu akla getiriyor. Doğrusu Yahudinin adının pek duyulmaması gerekir ama duyulur. Her zaman duyulmuştur. O, gezegende diğer insanlar kadar öndedir ve ticari önemi hacminin küçüklüğüyle aşırı derecede orantısızdır. Edebiyat, bilim, sanat, müzik, finans, tıp ve karmaşık öğrenme alanlarında dünyanın en büyük isimleri listesine yaptığı katkılar da sayılarının zayıflığıyla orantısızdır.
Dünyada her çağda muhteşem bir mücadele vermiş ve bunu elleri arkadan bağlı olarak yapmıştır. Kendini beğenmiş olabilir ve bunun için mazur görülebilir. Mısırlılar, Babililer ve Persiler yükseldiler, gezegeni ses ve ihtişamla doldurdular. Sonra bir düş gibi kayboldular ve öldüler. Yunanlılar ve Romalılar onu takip ettiler ve büyük bir gürültü yaptı ve gittiler. Başka halklar fırladı, kalkıp bir süre meşalelerini yüksekte tuttular ama meşale yandı ve şimdi alacakaranlıkta oturuyorlar ya da yok oldular. Yahudiler hepsini gördü. Hepsini dövdü ve şimdi her zaman olduğu gibi hiçbir çöküş, yaşlılık, kusuru, parçalarında zayıflama, enerjisinde yavaşlama, uyanık ve saldırgan zihninde hiçbir donukluk göstermedi. Yahudi dışında her şey ölümlüdür. Diğer tüm güçler geçer ama o kalır. Ölümsüzlüğün sırrı nedir? Mark Twain. Şimdi soruyorum, sizce sözleri şu duygulardan hangisini içeriyor? Size hangisini hissettiriyor? Hayranlık, özenme, idolleştirme mi? Şaşkınlık ve merak mı? Gıpta, imrenme ve kıskançlık mı? Kendini güçlü, kudretli, üstün ve değerli hissetme mi? Empati, şefkat, sevgi ve minnet mi? Yoksa öfke, utanç, suçluluk mu? Belki hiçbiri. Belki de hepsi. Aynı anda tümünü hissedebiliyor olabilir insan. Nereden, hangi geçmişten, hangi büyütülme şartlarından geldiğimize ve hayata ve insanlara nasıl baktığımızla doğrudan in-, ilintilidir. Dahası bu duyguların hepsi ama hepsi doğal ve insana has olduğundan içimizde bunlardan birkaçını duymamız kadar tabii bir şey olamaz. Ama asıl tabii olmayan, hatta kabul edilemez olan duygularımızı nasıl ifade ettiğimizdir. Neye kullandığımızdır ve kendimizi ne türden harekete ve davranışlara ittiğimizdir. Bu duyguları keşfetmeyi ve daha iyi anlamayı arzu edenlere psikolog ve endüstriyel psikolog Brené Brown'un H B O Max'teki beş bölümlük Atlas of the Heart serisini öneririm. Duyguların yaşamımızdaki rolünü ve bizleri harekete geçirdiği gerçeğini vurgulayan Brown, duygular alanındaki çalışmalarıyla bir önder kabul edilir.
Ve dünyanın tanıdığı Kanye West'in antisemitik demeçleri üzerine sosyal medya hesabında paylaştığı sözleriyle bence birleştirici nitelik taşımaktadır. Yahudi dostlarımın yanındayım. Yahudi cemaatinin yanındayım. Sevgiyle. Antisemitizm sevgisizliğin ve insan dışılaştırılmanın somut örneğidir. Sevgisizlikten yana olduğunda kendini veya başkasını sevemezsin. Her formuyla antisemitizm şiddettir. Biz insanları birbirine bağlayan unsurları yıpratır. Brené Brown, yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki. Ve son cümleyle sevgisizlik, nefret ve şiddet olgusundan uzaklaşmak ve bir daha asla diyebilmek için hepimizi küresel çapta bilinir insan olmaktan çok bir dünya insanı olmaya ve o yolda ustalaşmaya davet ediyorum. Valencia'dan sevgiler.